Yıldızlı gökyüzü, pembeye boyanmış ufuk çizgisi, karla kaplı yamaçlar ve dağda karın üzerine kurulmuş bir kamp çadırı. Kırmızı montlu dağcının kar kramponları arkadaşı tarafından giydirildi. Sabaha karşı alacakaranlık saatlerde tırmanışa başlayan iki dağcı birbirine uzunca bir iple bağlı. Güneş iyice yükseldi. Kırmızı montlu dağcı çok yüksek, karlı kayalıkta önden ilerlerken baston gibi kullandığı batonuyla basacağı yerleri dikkatle yokluyor. Dağda yükseldikçe hava koşulları sertleşiyor. Zil diğer dağcının beline asılı. Zorlu dik tırmanışta kırmızı montlu dağcı zaman zaman kazmasını kullanıyor, zaman zaman eldivenli elleriyle tutunup kendini karlı kayalıktan yukarı çekiyor. Ayağa kaydığı bir anda kazmasını buza saplayarak tutundu ve her yer karardı. Karlı ve kayalık zirveye doğru tırmanışa devam eden kırmızı montlu dağcı, kazmasını kara saplayınca havaya buz kristalleri saçıldı. Yüksek bir yerde oturdu. Gözündeki aynalı gözlüğüne bembeyaz manzara yansırken o rüzgarı dinliyor. Karlı geniş bir düzlükte yürürlerken kırmızı montlu dağcı geriden gidiyor. Zirveye vardıklarında sevinçle kucaklaştılar. Kırmızı montlu dağcı sırt çantasından çıkardığı Türk bayrağını havaya kaldırdı.
Necdet Turhan, 5 kıtada 5 zirveye tırmanan Türkiye'nin görme engelli ilk dağcısı. Bu bayrağı zirveye taşımak için hiçbir engel tanımayanlar birbirlerini nerede olsa tanırlar. Türk Hava Yolları.